Tyler'a ne dedin?
Bir şey demedim. İçkimi suratına çarptım ve dışarı çıktım.
Niçin?
Sen haklıymışsın. Su haklarını elde edip bizi yok etmek istiyor.
Yani bunu açıkça söyledi mi?
Açıkça değil tabii.
Ah, hemen üzülme. Yaptığım o küçük anlaşma birçok sorunumuzu kökünden halledecek.
Affedersiniz madam ama kapı uzaktan açılmıyor.
Gidip ne olduğuna bakmak zorundayım.
Pekala Charles.
Merak etme, henüz elimizde bir kozumuz daha var.
Yani Ethel Duke.
O bizim tarafımızda. Yeni kazanacağımız parayla belki su hakkını satın alırız.
Bu kaça patlar biliyor musun?
Belki de satmak istemez.
Diyelim satmak istedi, bize satar mı peki?
Bilmiyorum ama Tyler yerine bize satmak ister.
Satacağını hiç sanmıyorum.
Daha iyi, umarım satmaz.
Yine de düşünüyorum, ya Ethel Tyler'ın baskısına daha fazla dayanamazsa, daha da kötüsü tehditlerine?
Emin olamayız. Bu yüzden gözümüzü dört açmalıyız. Neyse ki Fresno çok küçük bir şehir. Bizim haberimiz olmadan çok fazla şeyin döneceğini sanmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Madam!
Bobby Joe'yu Bakersfield'e götürmek yaptığım en zor şeydi o an.
Benim yaptığım en zor şey de Bayan Kensington'dan zam almaya çalışmak.
Bobby Joe başarılı olursa neler olur bilemiyorum. Başarı insanı değiştirir derler.
Bundan emin değilim. Ama işin iyi tarafını düşün. Başarılı olursa hiç değilse yoksul olmazsın. Ya ben? Neyse. Geldik işte. İyi misin sen?
Evet, merak etme. Bir bira açacağım radyodan Bobby Joe'yu dinlerken... başarmaması için dua edeceğim. Bayan Kensington, burada ne işiniz var?
Yürüyüşe çıkmıştım da sana uğrayayım dedim.
Ah, sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Umarım vardır.
Eminim hepiniz heyecanlısınızdır. Ama unutmamanız gereken en önemli iki şey yüksek sesle çalmak ve iyi vakit geçirmek olmalı. En önemlisi de iyi vakit geçirmektir. Kimse bir gecede Johnny Cash olmanızı beklemiyor sizden. Adınızı yanlış anons edersem sakın kızmayın. Çünkü çoğu kez kendi adımı bile yanlış söylerim ben. Zaten adınızı kimse dinlemez. Ödüller numaraya göre oylanır. Eğer numaranızı yanlış söylersem hatırlatın çünkü bu önemli. Pekala, sorusu olan var mı?
Özür dilerim. Gitarı akort edeceğim bir yer var mı?
Evet, şuradaki kadınlar tuvaleti.
Akort mu? Hani bu kız amatördü?
Ne oluyor?
Bu gece ikimizin de arkadaşa ihtiyacı olacağını düşündüm. Ne de olsa aptal karım Bakersfield'de ve benim sözüm ona kocamdı. Herhalde onunla buluşmak için yola çıkmıştır bile.
Ne?
Kane'in karına sırf iyilik olsun diye yardım ettiğini sanmıyorsun ya. Kane kime yardım ederse etsin karşılığını almayı bekler. Şu veya bu şekilde.
Bobby Joe bunu bana yapamaz.
Hayatım, bunu sana yaptığını sanmıyorum. Ne yapıyorsa Kane'e yapıyordur.
Defol!
Ne?
Seni burada istemiyorum.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim. Giysilerini, mücevherlerini, kürkünü al ve ait olduğun eve git. Buraya sırf kocanla sorunun var diye geldin. Konunun Bobby Joe ile bir ilgisi yok. Herhalde beni dışarıda çalışırken gördün ve çalışırken üstüme bir şey giymediğim ve göğsümde pırıl pırıl ter damlacıkları olduğu için bana aşık oldun ama senin gibileri istemiyorum. Sen adi bir fahişe ve yalancısın. Kahretsin! De- defol buradan! Yok ol! Defol! Defol!
Ama bunu...
Defol buradan! Evine dön, defol!
Torch.
Tiffany sen misin? Burada ne işin var?
Ben de aynı şeyi sana soracaktım.
Araştırma yapıyorum.
Ne hakkında?
Yancey Kensington'ın ölümü.
E, yirmi yıl önce olmuş. Sen neden ilgileniyorsun?
Hı, merak diyelim. Tam otuz yedi ton kuru üzüm kaza sonucu birinin üstüne nasıl dökülür acaba?
E, nasıl dökülür?
Sorun da bu. Dökülemez.
Ve biraz sonra başının üstünde bir pelikan olan bir adam gelip bara oturmuş ve bir bira istemiş. Yanında oturan adam dönüp, "Ey ahbap, başında bir pelikan var" demiş. Başında pelikan olan adam demiş ki, haklısın, biralar iki olsun. <laughs> Söyleyin, bu fıkrayı kaçınız duymuştunuz ha?
Ben duydum.
Her neyse. Şimdiki yarışmacımız, hatırlamak isteyenler için söylüyorum, üç numara. Fresno'dan gelen çok tatlı bir bayan. Bu gece hayatında ilk olarak sahneye çıkacak. Hadi ona hoş geldin diyelim. Ve ve karşınızda Bobby Joe Bob! Hey, hadi alkışlayın!
Teşekkür ederim. Önce birine teşekkür etmek istiyorum. Çok özel biri ve eğer o olmasaydı bu gece burada olmam imkansızdı. Bay Kane Kensington.
Kane Kensington.
Just because you're a migrant worker don't mean we got a migrant love. Every step you take, every sound you make is what I'm dreaming of. When the sun goes down and you come around, I thank my stars above. Just because you're a migrant worker don't mean we got a migrant love. Just because you're a raising cowboy don't mean we're raising only one. Every time we kiss, even when you miss, it's curling to my tongue. When the day is done and it's time for fun, up my temperature goes. Just because you're a raising cowboy don't mean we're raising only those.
Aa, olamaz.
Günaydın anne.
Hmm.
Tiffany. Soluduğum hava.
Gece yatağa gelmedin. Bakersfield'de miydin?
İhanet ettiğimi düşünmekten hoşlandığını biliyorum tatlım ama dün gece yatağa geldim.
Sabah yatakta değildin ama.
<sighs> Çünkü bu sabah erkenden karakola gitmiştim.
Karakola mı? Niçin?
Billy Joe Bob için. Tutuklanmış.
Neden?
Şimdi sıkı durun. Cinayetten. Ethel Duke'ü öldürmüş.
Ay yo, olamaz.
Dün gece onu karavanın içinde vurmuş. Çok gürültü olmuş. Neyse ki siz uyuyabilmişsiniz.
Senin yanında uyumak bana her koşul altında uyumayı öğretti.
Ona yardım etmemiz gerekir.
Edildi küçük kardeşim. Billy Joe'ya bulabileceğim en iyi avukatı tuttum.
Paramız yeter mi?
Bu avukatın parası devletten anne.
Bir yanlışlık olmasın. Billy Joe'nun yaptığını kim söylemiş?
Kendisi tabii. Tam kalbinden vurmuş.
Ah, ne iyi kalpli kadındı.
Evet. Daha dün Tyler Kane'in teklifini reddetmişti. Çünkü toprağını satarsa Kensington'ların zarar göreceğini düşünüyordu.
Oysa Ethel zarar gördü.
Önemli olan bunu neden yaptığı.
Hayır. Önemli olan ihtiyar Ethel öldüğüne göre su hakları konusu ne olacak?
Günaydın Tucker.
Günaydın Bobby Joe. Biliyor musun, bu sabah herkes hala dün geceki müthiş gösterinden söz ediyordu.
Telefon edebilir miyim?
E, tabii. Bence çok yeteneklisin, ben anlarım. Çünkü kimse de kalmadı, biliyor musun?